Millet selamlar, günaydınlar. Mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum size. Dolandırıldığınızı <laughs> hissettiğiniz bir pazartesi günü muhtemelen ama burada üzerine konuşmamız gereken şeyler var. Şimdi onları konuşacağız. Şimdi Bitcoin'de bir operasyon, aslında bu bir operasyon mu yoksa normal bir seyir mi? Bunu biraz gözlemleyelim ve neler olduğunu konuşalım istiyorum. Bugün haftaya başlangıcımızın konusu bu olsun. Daha sonra neler var neler yok onlara da bir bakarız. Şimdi Bitcoin grafiğiyle başlayalım hızlıca. Malumunuz şöyle bir haftalar alalım. Yükselen bir trend içerisindeyiz. Yükselen bir trend içindeyiz. Neye göre söylüyorum? 15.000'den yaptığımız alımlar. Hatta bakın geçen gün sizinle bir tweet paylaştım. Bu bölgede değil, 2 ve 3'te biz teyidi almıştık. 1'de değil, 2'de ve 3'te trendin dönüşünü aylar önce almıştık. Kasım ayında. Ondan sonrasında yükselen bir trende girdiğimizi zaten buraların çok güzel zamanlar olduğunu hep konuştuk. Bunları biliyorsunuz artık defalarca konuştuk. O günden bugüne Bitcoin'de gördüğünüz gibi %180'lik bir artış oldu. 15.000'den geldik 45.000'e kadar. Şimdi 45.000'e kadar geldik. Şu son haftalara bakalım. Bakın şu iki haftayı da saymazsanız ki hadi onları geçelim, es geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam 8 haftadır devam eden bir yükseliş var değil mi? Arda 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 yeşil kapanışlarla giden bir yükseliş var. Nitekim en son haftalık kapanışımız da yükseliş oldu ve bu bir direnç seviyesinin üstünde oldu. Şimdi kendinizi market yapıcı yerine koyun ya da işte piyasayı yöneten yerine koyun ya da büyük hesapların yanına koyun. Amacınız kar etmek, hem short'tan hem long'dan para kazanıyorsunuz ki ben sadece spot işlem yapıyorum bildiğiniz gibi. Şimdi burada belli bir seviyenin üstünde kalan mumla yükselişin gelmesine hype'lanan, yükselişin gelmesini bekleyen insan sayısındaki artış, bir hopium, işte bir uçtuk kaçtık hesapları vesaire. Ne olur? Tabii ki burada bir kar realizesi olması, burada bir satışın gelmesi, kaldı ki 8 haftadır devam eden yükselen mum dizisinin bir düzeltmesi olması ufak da olsa bence gayet normal bir hareket. Burada sizin nasıl bir tepki verdiğiniz çok önemli. Sabah Discord tarafında bunu konuştuk mesela. Siz bu duruma nasıl tepki verdiniz? Asıl önemli olan bu. Şimdi altcoin'lerde incelemeye geçeriz birazdan. Çok devasa düşüşlerin olmadığını gözlemleyebilirsiniz. İşte Bitcoin'de bu düşüş sanıyorum %7, %8'e tekabül ediyor. Şöyle bakalım, hadi en böyle ucundan bakalım. Şöyle aynen %7, %8 arasında bir düşüşten bahsediyoruz. Normal şartlarda ne diyorlar? İşte Bitcoin %3 düşse altcoin'ler işte %50 düşüyor falan. Öyle bir durum gerçekleşmedi. Kaldı ki mesela işte birçok işte AVAX olsun, INJ olsun, efendime söyleyeyim TIA olsun, son böyle birkaç haftanın en popülerleri bunlar. En güzel performans sergileyenleri bizim de işlem yaptığımız emtialar. Bunlardaki toparlanmayı görmüşsünüzdür. İsterseniz şöyle bir bakalım. Mesela işte TIA USDT diyelim. Bir bakalım. Açılırsa tabii ki bakacağız.
TIA USDT şöyle bakalım. Şimdi bakın 4 saatlik şu Bitcoin'deki düşüş mumu şuraya kadar gelmiş, 8.6'ya kadar gelmiş ve anında tekrar 10,5 dolarlara kadar toplanma olmuş. INJ USDT bakalım. Bunlar işte bahsettiklerim olduğu için. Görüyor musunuz? 18 dolardan tekrar 23 dolara devasa bir toparlanma. Bakın %20'lik bir geri çekilme ve şuradaki alış hacmine bakar mısınız? Anında tekrar %22'lik bir toparlama söz konusu. Ya bunlar güzel emareler. AVAX'ı açsanız benzer bir şey göreceksiniz. Bu önemli. Yani piyasanın ne kadar hızlı toparlandığını görüyorsunuz. Bu Bitcoin'deki durum ne olur? Bitcoin'deki durum ne olur? Şimdi satış hacmine bakalım. 4 saatlikteki satış hacmine bakalım. Şu mum birbirini karşılıyor. Buradaki satış hacmi ile düşen kırmızı mum birbirini karşılıyor. Ondan sonra gelen mumdaki satış hacmi tabii mum kapanmadığı için belirsiz olsa da şu anda çok böyle devasa bir düşüş olduğunu görmüyoruz. Devasa bir satış hacmini görmüyoruz. Şimdi o zaman bizim şey nedir? Durum nedir? Şimdi 15.000'den bu yana yükselen bir trendde olduğumuzu söyledik. Bu trendin düzeltme yapması çok normal. Tabii burada tutup da şimdi o 45.000'e geldik. 45.000'den işte birden tekrar 43.000'e düştük, 42.000'e düştük. 8.000 geliyor mu? 12.000 geliyor mu? 15.000 geliyor mu falan. Yani artık bunlardan gerçekten vazgeçmemiz lazım. Gerçekten vazgeçmemiz lazım. Şimdi eğer 15.000'den 25.000'den alım yaptıysak zaten ne konuştuk? 45.000'ler, 48.000'ler, işte efendime söyleyeyim 43.000'ler. Buralar güzel kar realize bölgeleri zaten. Geçtiğimiz akşam Discord'da konuşurken arkadaşlara şunu söyledim. İşte bir düşüş olur mu vesaire konuşuyorduk. Yani şimdi düşünün 15.000'den alım yapmışsınız. Bütün cüzdanınız çarpı 2 çarpı 3 yapmış neyse. Burada hala kar almadan bekliyorsak sıkıntı. Ben şunu söyledim. Şimdi benim işlemdeki bakiyem safi kar. Birçok arkadaşımın da öyle. Ne mutlu bize ki. İşlemdeki bakiyem safi kar. Bunu kısmen nakite çevirmişim. Bir kısmını altlarda tutuyorum, bir kısmını Bitcoin'de tutuyorum, bir kısmını da nakit tutuyorum. Diyorum ki Bitcoin'de devasa bir düşüş olursa elimdeki altlar zaten safi kar. Elimdeki BTC'yi en kötü şartlarda nakite çevirir. Zaten elimde de nakit var. Alttan tekrar alım fırsatı olarak değerlendiririm. Bakın yükselen trendde eğer trend dönüşüyle ilgili bir emare, bir şey yoksa, bir tetikleyici yoksa sizin için gerçekten büyükten küçüğe doğru giderken düşüşler birer alım fırsatıdır. Bakın demiyorum ki bu bir alım fırsatı, koşun alın. Burada sizin kendi tetikleyicilerinizi incelemeniz lazım. Ama az önce de söylediğim gibi siz bu mumda ne tepki verdiniz? Şimdi bu zaten Yakalanması çok zor bir işlem. Neden? Şöyle 5 dakikalık mumları açalım. Bak şu olay, şurası düşüşün yaşandığı yer değil mi? 1, 2, 3. Burada gelmiş. Hatta burada bakın bizim destekten burada %1,5'luk falan bir düşüş var. Bizim destekten geri çekilmiş. Ondan sonra 5 dakikalık mum içerisinde patadına düşmüş bu. Bakalım daha da küçültelim. Kaç dakika içinde olmuş bu düşüş? 3 dakika. 3 dakikanın altında bir zaman diliminde oluşmuş. Yani 3 dakikanın altında. Bu düşüş 1 dakika içerisinde olmuş. Bakın 1 dakika içerisinde olmuş bu düşüş. Öncesinde yine birkaç dakika. Yani toplamda şurası 5 dakika içerisinde gerçekleşmiş. 5 dakika. Ya tam 5 dakika bile değil düşünün yani. Şu olay, şu mum 5 dakikalık bir mum. Bakın 5 dakikada %5. Ondan önceki 5 dakika içerisinde de düşmüş %1,5, zaten %6,5, %7'lik bir düşüşten bahsediyoruz. Şimdi siz burada lavaboya gitmiş olabilirsiniz, su içmeye gitmiş olabilirsiniz, sigara içmeye gitmiş olabilirsiniz ya da uyuyor olabilirsiniz. Her şey olabilir. Bunu zaten yakalama şansınız yok. Burada ne çalışır? Stop çalışır. Eğer futures işlem yapıyorsanız stop seviyelerinizi mutlak surette yakında tutmanız lazım. Bunu zaten hep konuşuyoruz. Eğer spotta işlem yapıyorsanız asıl sorgulamanız gereken şu. Böyle bir düşüşü gördükten sonra, örnek veriyorum 1 saatte geçen böyle bir düşüşü gördükten sonra ya da bu düşüşü içeride yakalandıktan sonra eğer anlık olarak buralarda satış yapıyorsanız işte sizin asıl sorgulamanız gereken şey bu. Neden burada kendime hakim olamadım ve bu seviyelerde sattım? Bu yönetmesi çok zor bir psikoloji. Gerçekten yönetmesi çok zor bir psikoloji. Ama bununla beraber öğrenilmesi ve yönetmesi zorunlu bir psikoloji. Burada sattıysan eğer, bak işlemin yarısı boşa gitti. Yani işlemin yarısı boşa gitti derken gereksiz bir %4 aşağıda sattın. Çünkü bunun illaki bir toparlanması olacak. Ha, soluksuz 5 dakikada %7 düşen işte bir diğer 5 dakikada bir %7 daha düşemez mi? Tabii ki düşebilir. Ama burada işlemi sizin optimize ediyor olmanız lazım. Bir kere en başta bir kar varsa bu karı mutlaka dışarı almak lazım. Bizim en büyük sorunumuz bu. Zarar ettiğimizde stop etmiyoruz. Kar gördüğümüzde karı almıyoruz. Bu yapılabilecek en büyük hata. Şimdi burada artık zaten olan oldu. Mesela bizim Discord tarafında da sabah girdiğimde işte şu kadar bakiyem lik oldu diyen sevgili arkadaşlarım vardı. İşte Futures'un kötü tarafı bu zaten. Spot'taysan en kötü şartlarda birkaç ay ekstra beklersin. Ama Futures'ta böyle bir telafi şansı yok. Şunu söyledim kendilerine. Mutlak suretle Uzaklaşın. Piyasadan intikam almaya çalışmayın. Bu sizi daha büyük bir hataya sürükler. Bu sizi daha büyük bir sıkıntıya sürükler. Ve mutlaka yapmanız gereken şey elinizi klavyeden çekip, elinizi telefondan çekip biraz uzaklaşmak, bir nefes almak, bir kendinize gelmek, kaybın kazancın kardeşi olduğunu mutlak surette öğrenmek zorundayız. Dolayısıyla şimdi burada izlemeniz gereken yol ne? Artık piyasayı izleyeceksiniz. Eğer kendinize güvenmiyorsanız, işlem yapma konusunda emin değilseniz piyasayı izleyeceksiniz. Bence şu anda Bitcoin için bakın 1 saatlik grafik açık. 1 saatlik grafikte zaten burası bizim bir yığılma bölgesi biliyorsunuz. Yığılma bölgesiyle ilgili de bir float attım. Bakın bence şu anda kritik nokta burası. 41.300 ve 42.000, yani şurada 700 dolarlık minnak bir alan, %1,5'luk bir alan. Bence şu anda kritik seviye burası. Buranın altında kalırsa zaten bizim yığılma bölgemiz biliyorsunuz az önce söyledim. Büyük zamandaki yığılma bölgemiz burası miğfer dibi. Miğfer dibinin içinde oyalanabilir. Bu beni mutsuz etmez. Ama miğfer dibinin üstünde kalırsa daha çok sevinirim açıkçası söylemek gerekirse. Miğfer dibinin üstünde kalıp da bu iki yığılma arasında akümüle olursak birkaç gün en azından bu haftayı buralarda geçirsek çok güzel olur ama kanımca bu sadece bir öngörü. Teknikten bağımsız söylüyorum. Kanımca miğfer dibinin üstüne çıkar ve hızlı bir şekilde piyasa tekrar toparlar. Bu %7'yi geri koyar gibi düşünüyorum. Ama tabii ki bu düşünce teknik düşünceden ayrışık olarak değerlendiriliyor. Bu sadece benim düşüncem. Şu anda teknik olarak söylediğim şey ise çok farklı. Burada yapmanız gereken şey kendinize bir stop seviyesi belirlemek. Bakın hazır bu %7'lik düşüşün, %7, %8'lik düşüşün yarısı geri çekilmişken bu fırsatı değerlendirebilirsiniz eğer düşüşten korkuyorsanız. Yok abi ben düşüşten ne korkacağım? Bak işte birinci mumun hacmi bu, ikinci mum daha buradayız 4 saat. Bak hacmi onun yarısına bile ulaşmamış. İşte 2 saat sonra kapanacak bu mum. Bu buradan toparlar diyorsanız ne ala. Dolayısıyla burada her zaman olduğu gibi asıl yapmamız gereken şey sinirlerimize hakim olmak ve karı da zararı da kabullenmek. Bitcoin'de benim tarafımda genel trendde herhangi bir sıkıntı yok. Biz bir yığılma bölgesini şuursuzca geçtik. Burada %5'lik, %6'lık, %10'luk düşüşler gayet normal. Kaldı ki dediğim gibi yani son birkaç ay içerisinde %70, geriye dönüp baktığınızda ilgili destek bölgesinden %200'den fazla bir ilerleme kaydetmişiz. Dolayısıyla böyle bir mum bizim canımızı sıkmıyor olması lazım. Burada canı sıkılanlar ne yazık ki malumunuz futures işlem yapıp da terste kalanlar ve lik olanlar olacak. Onlar için de çok üzgünüm gerçekten. Ama bu bir tercih meselesi. Ben Futures tercih etmiyorum. Futures'ta çok işim yok biliyorsunuz. Bakınız Ethereum tarafında şöyle bakalım. Haftalığa alayım ben bunu tekrar. Hatırlıyor musunuz Ethereum tarafını? Ethereum'daki grafiğimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Şu üçgenimizi hatırlıyorsunuz. Şöyle çizeyim daha rahat görünsün. Bakın. Şunu bir sileyim. Bakın şu üçgeni hatırlıyorsunuz. Ve dedik ki işte şu 3300 seviyeleri bu üçgen geçildikten sonra potansiyel hedef olabilir. Bakın buradan gelmiş %50 yapmış Ethereum. %54 yapmış. Bu işlemin kayıtları var. Videoları var. Analizleri var. YouTube tarafındaki videolar hepsi var. Şimdi bunu buradan %50 yapmış. Hatta size şöyle de bir bakış açısı göstereyim bakın. Hatırlıyor musunuz? Böyle bir şey de konuşmuştuk. İki alternatifimiz var vesaire vesaire diye. Şimdi bunu da artık elinizde tutun. Odak noktamız neresi? Bakın burası. Daha önce kar realizesi olarak tuttuğumuz yer. Şimdi Ethereum'da stop noktası burası. 2090 seviyesi. 2090'ın altına düşüyorsa bir dur. Bir düşün. O zaman de ki burası gelebilir mi? Şöyle. Şurası gelebilir mi? Burası gelirse az önce sildiğim nokta var ya, bunun hedefi buydu hatırlıyorsanız. Bunların dediğim gibi videoları var. İşte önemli olan bu. Ethereum tekrar 2100'ün altına düşecek mi? Düşmeyecek mi? Kritik nokta burası. 2100'ün altına düşerse o zaman burası, burası ve burası potansiyel kademe kademe düşüş noktaları olabilir. Ama bunun için market yapısının da tersine dönmesi gerekiyor. Bu gerçekten muazzam bir yükselen kama yapısı ama bozulmaya meyilli bir yükselen kama yapısı. Niye? Market hype'lı. Market yükseliyor çünkü genel olarak. Burada tabii Bitcoin'de belirleyici unsur olarak çıkacak. Bu bakın çok basit bir hareketle bu ya da bu. İkisi birbirinden farklı ve ikisi benzer sonuçlar içeren yapılar. Bunu defalarca konuştuk. Ethereum tarafında dikkat etmemiz gereken yer burası. 2100 dolar seviyesi bizim için çok ama çok kritik. Şuradan alıp 1500 dolarlardan alıp eğer 2300 dolarlar, 2400 dolarlar seviyesine kadar işlemi koruyup %60 kar ettiyseniz bu %60 kardan sonra gelmiş olan bu %5'lik, %6'lık düşüş sizi korkutmuyor olması lazım. Niye? Çünkü zaten kar realize etmiş olmalısınız. Kar realize etmediyseniz bile stop etseniz çok büyük bir karla stop ediyorsunuz zaten. Bakın bu yığılmayı bekleyip bu yığılmanın altında bile stop etseniz %50 kazancınızdan %10 vermiş oluyorsunuz, feragat etmiş oluyorsunuz. Alınabilir bir risk mi? Kişiye göre değişir. Ethereum tarafında da durum bu açıkçası söylemek gerekirse.
Burada riskli bir yapı var. Bu riskli yapı için önemli olan nokta az önce de söylediğim gibi bu 2100 dolar seviyesi, 2100 dolar seviyesinin geçilmesi lazım. Bu eğer bu düşüş devam edecekse ki hacimlere baktığımda şu an için öyle bir risk açıkçası görmüyorum. Ben de mesela bu seviyeyi takip ediyorum. Bu seviyeye geldiğinde ben bir tür belki bir alım yapabilirim. Gelirse tabii ki. Belki bir tür bir alım yapabilirim. Dolayısıyla burayı takip etmek lazım. Altında kalırsa da stop ederim. Zaten herkesin de bence mantık olarak yapması gereken şey bu. Mina son dönemin en böyle hareketlilerinden ve sevilenlerinden biliyorsunuz. Şu hızlıca toparlama hareketini gördünüz. Burada da var aynısı. Bakın düşüş, toparlama. Burada bir bizim Jedi mumu, ışın kılıcı mumu ve tekrar şu anda mevcut bölgede oyalanıyor. Yani hiçbir değişiklik yok aslında grafikte. Şu mum dışında hiçbir değişiklik yok. Olduğu yerde duruyor. Sadece ortalığın velveleye verilmesinin dışında bir şey yok. Bununla beraber tabii ne var? Hemen bakalım. Aptos mesela geçen gün şey yaptık biliyorsunuz, grafiğini attık videoyla bakalım. Dedik ki işte şuraların geçilmesi lazım, buranın geçilmesi lazım vesaire. Bak. Şimdi bu bizim video grafik attığımız bir şey. Şimdi her şeyi yazdık değil mi buraya? Bu yığılma günlük trade ve zaman küçülterek kullanılırsa güzel bir trade alanı olabilir. Hem günlük bir yığılma hem de bir trade bölgesi olarak kullanılabilir. Şimdi bu yapının, bu grafiğin hedefi bayağı büyük. Bayağı büyük. Diğerlerinde olduğu gibi. Ama önemli olan ne? Biz hep konuşuyoruz ya bakın. Yığılma varsa burada bu yığılma eriyecek. Yığılma içerisinde mum kapanışı olacak. Bu yığılma içerisinde trade edeceksin. Kaldı ki bakın şurada şu var. Burada trade edeceksin. İlgili yığılmanın altında kalırsa stop edeceksin. İşte tekrar alttaki bir desteğe gelirse tekrar alım yapabilirsin. Yani burada işlemini optimize edeceksin. Ama bu hedefi görebilmen için öncelikli olarak bu yığılmanın mutlaka ama mutlaka erimesi lazım. O yüzden yığılma içerisinde trade ediyoruz zaten. Yığılma içerisinde trade ediyoruz ki bu yığılmanın eriyip erimediğini görelim. Trade etmiyorsak bile bu yığılmayı izlemek zorundayız. Ama eğer sen yığılma geçilmeden, buradaki yığılma erimeden direkt %100 ya da %70 ya da %60 neyse %30, %10 hedefe odaklanırsan bu büyük bir hezeyan, büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlanır. Önceliğimiz her daim yığılmaların erimesi. Bu yığılma eridikten sonra bizim burayla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Kaldı ki bakın bu destek bölgesinden ilgili yığılmaya kadar zaten %30 aldık. Zaten %30 var. Bu %30'dan sonra burada yapacağın iş karını cebine koyacaksın. Koymuyorsan da stopunu çok yakın bir seviyeye çekeceksin ve ondan sonra yığılmayı takip edeceksin ki sorun yaşamayasın. Bugün diğer tarafı çok göz atmayacağım. Sadece Bitcoin ve Ethereum üzerine konuşalım istedim. Kaldı ki o bile çok uzun zaman aldı zaten. Lütfen yapmanız gereken şey şu: aklınızı selim tutun. Bakın piyasa çok leş. Şöyle leş.
2000 dolar yukarı çıktığında roketler, 1000 dolar 2000 dolar aşağı gittiğinde yandık bittik kül olduklar havada uçuşuyor. Dolayısıyla sizin bundan kendinizi soyutlamanız lazım. Her defasında aynı şeyi söylüyorum. Ben dahil kim olursa olsun kimsenin söylemleriyle işleme girilmez. Çünkü ben mesela kendi metriklerimle işlem yapıyorum. Bu adam, söyleyen adam belki başka bir şey biliyor, belki hiçbir şey bilmeden söylüyor. Bundan emin olma şansınız yok. Dolayısıyla mutlaka kendinize bir yol, bir yöntem belirleyip bunlar dahilinde işlem yapmak zorundasınız. Aksi takdirde her koşulda ve şartta kaybetmeye mahkumuz. Lütfen ama lütfen dış söylemlere kulaklarınızı kapatın ve kendinize bir metot, bir yöntem geliştirin. Bununla beraber işlemlerinizi yapmaya devam edin ama mutlak surette dikkatli olun. Lütfen ama lütfen dikkatli olun. Kendinize dikkat edin. Muhteşem güzel bir hafta diliyorum herkese. Bol kazançlı. Umarım çok mutlu ve huzurlu bir haftanız olur. Kayıp yaşayan arkadaşlarım varsa onlara tekrar söylüyorum. Naçizane elinizi klavyeden, mouse'dan, telefondan çekin, gidin, nefes alın, çay için, sizi mutlu edecek bir şeyler yapın. Ondan sonra kafanızı topladıktan sonra tekrar bilgisayar başında oturun ya da trade'e oturun. Seviliyorsunuz. Mutlu, sağlıklı haftalar tekrar, kendinize dikkat edin.